Neden vazgeçtim biliyor musun? Çünkü bir ilişkinin yükünü tek başıma taşıyacak gücüm kalmadı. Vazgeçtim çünkü. Olmayacak duaya amin diyoruz. Ve bu beni çok yordu. Olmuyordu işte. Yalnızca benim sevgim yetmiyordu. Senden neden vazgeçtim biliyor musun? Seninleyken bile sensiz olmaya o kadar alıştırmışsın ki beni. Seni sevmek için sana ihtiyacım olmadığını anladım. Hiç fark etmeden zamanla uzaklaşmışım senden. Vazgeçtim. Çünkü seni sevmek artık gelmiyor içimden. Gelmiyor içimden. Gelmiyor.